Rakamlar. Benim adım bir. Bir, bir, bir. Bir tane civciv, bir tane elma, bir tane araba. Bir, bir, bir. Benim adım iki, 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 iki. İki tane civciv, iki tane elma, iki tane araba. İki, iki, iki. Benim adım üç. Üç, üç, üç. Üç tane civciv, üç tane elma, üç tane araba. Üç, üç, üç. Benim adım dört. Dört, dört, dört. Dört tane civciv, dört tane elma, dört tane araba. Dört, dört, dört. Benim adım beş. Beş, beş, beş. Beş tane civciv, beş tane elma, beş tane araba. Beş, beş, beş. Benim adım altı. Altı, altı, altı. Altı tane civciv, altı tane elma, altı tane araba. Altı, altı, altı. Benim adım yedi, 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 yedi. Yedi tane civciv, yedi tane elma, yedi tane araba. Yedi, yedi, yedi. Benim adım sekiz, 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 sekiz. Sekiz tane civciv, sekiz tane elma, sekiz tane araba. Sekiz, sekiz, sekiz. Benim adım dokuz, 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 dokuz. Dokuz tane civciv, dokuz tane elma, dokuz tane araba. Dokuz, dokuz, dokuz. Benim adım bir. Bir, bir, bir. Bir tane civciv, bir tane elma, bir tane araba. Bir, bir, bir. Benim adım iki, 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 iki. İki tane civciv, iki tane elma, iki tane araba. İki, iki, iki. Benim adım üç. Üç, üç, üç. Üç tane civciv, üç tane elma, üç tane araba. Üç, üç, üç. Benim adım dört. Dört, dört, dört. Dört tane civciv, dört tane elma, dört tane araba. Dört, dört, dört. Benim adım beş. Beş, beş, beş. Beş tane civciv, beş tane elma, beş tane araba. Beş, beş, beş.
Benim adım altı, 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 altı. Altı tane civciv, altı tane elma, altı tane araba, altı, altı, altı. Benim adım yedi, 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 yedi. Yedi tane civciv, yedi tane elma, yedi tane araba, yedi, yedi, yedi. Benim adım sekiz, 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 sekiz. Sekiz tane civciv, sekiz tane elma, sekiz tane araba, sekiz, sekiz, sekiz. Benim adım dokuz, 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 dokuz. Dokuz tane civciv, dokuz tane elma, dokuz tane araba, dokuz, dokuz, dokuz.